Sen şimdi bunları gördükten sonra, sonra parsellere de bir baktın.
Evet.
E, dedin ki benim içimde bir tereddüt var ve bir iddianın peşine düştün.
Ben tereddüt duydum. Ve dedim ki burada açıklandıktan sonra ben buradaki değerleri ya da bu parsellerin büyüklüğü ne kadar arkadaş?
Sırayla gidelim, o parsellere de bakalım.
Bu kadar arsa var da yirmi beş tane tarla.
Olur mu öyle şey diyorsan yani?
Arsa. Ne kadar bunların büyüklüğü? Oturduk. Bakın bunu her yurttaşımız, televizyonları başında bizi izleyen her yurttaşımız şu anda internete girip tapu parsel sorgulama diye girdiğinde burada yazan parsel numaralarını yazıp onun uydu görüntülerini, parsel sorgulamadaki miktarını, metrekaresini, her şeyini görür. Bu kadar şeffaf e, sorgulama. Ben de girdim, aynen sorguladım. Hatta bazılarını bulamadım. Kaydı yok. Muhtemelen parsel numaraları değişmiştir. Bunların toplamı beş milyon metrekare yapıyor. İlk açıklandı. beş milyon metrekare.
Murat biraz gözümüzde canlansın. beş milyon metrekare ne demek?
Monaco'yu biliyorsun abi, Monaco'dan büyük.
Evet.
Ülkeden büyük.
Ülkeden büyük yani Avrupa'nın bir ülkesinden büyük.
Ülkeden büyük yani. Ya birçok ilimizden de büyük.
Evet.
Neredeyse.
Ankara'nın yarısına <laughs> sahip desek yeridir.
Çünkü fiziki olarak söylemiyorum. Hani bina olarak söylüyorum. Ardından bu arsaların içerisinde biz bir tanesinin de e, kat karşılığı verildiğini öğrendik. Orada da çok büyük plaza yapılmış. altmış yedi dairesi varmış ama o da yok beyanda. Ne kadar olduğu, ne kadar onların değeri olduğunu bilmiyoruz. Ama biz öğrendik üç buçuk milyon liraymış. üç.
Plaza bitmiş, orada daireleri var ve mal varlığı da yok.
Plaza bitmiş, artık kiraya verilmiş, satışa çıkarılmış. E, bununla ilgili gelir kaydedilmesi gereken gelir kaydedilmemiş. altmış yedi tane dairesi varken işte şirketin üzerinde yüz, yüz altmış tane daire varken abi bunların biri açıklanmamış. Açıklanmamış. Bunu öğrendik. Ve sonra sonra ben bununla ilgili şöyle geçmiş zamanda parsel parseli yazarken Ankara ile ilgili değerli büyüklerimizin e, mal varlıklarla ilgili birçok bize bilgi geliyordu.
Ama sonra açıklanmayan bambaşka bir Ankara'dan Antalya'ya gitti.
Turgut Altınok'la ilgili Antalya'da Turgut Altınok'la ilgili Antalya'da bana e, hem abisinin hem de kendisinin burada arsa olduğunu, arsası olduğunu e, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yılında bununla ilgili de çok büyük bir inşaata başladıklarını, e, havalimanının hemen yanında olduğu ve havalimanından da gerekli yazışmalar yaparak izinler aldığını söylemişlerdi. Şimdi aklıma bu gelince acaba listede var mı diye baktım. Listede yok. Listede yok. Ya burası bitti mi diye Antalya'daki meslektaşlarımı aradım. Meslektaşlarım dedi ki abi burada bilmeyen yok ki zaten dedi Antalya'da, Aksu'da. Nasıl yani ya dedim. Başladılar abi, altı yüz altmış daire yapılıyor dedi. Bunlar binaların resimleri. Yok denilen var ya.
Şu an inşaatı sürüyor.
Sürüyor. Zaten çoğu da e, tamamlanmak üzere. altı yüz altmış tane inşaat burada. Kim yapıyor? Ramazan Karabulut olması lazım.
Evet.
Ramazan Karabulut. Ramazan Karabulut adlı müteahhitle anlaşıyor.
Tamam.
O on iki bin küsür metrekarelik arazisinin üzerine altı yüz altmış daire, bir artı bir sadece, başka yok. altı yüz altmış daire, üç bloktan oluşan on dört katlı, üçüncü blok on altı katlı bir yapı başlıyor. Buradaki de onun görselleri. Diğer,
Murat tamam böyle ama Sayın Altınok da diyor ki hayır bunlar benim üzerime değil.
aynen bunlar benim üzerime değil diyor. Onu ima etmeye çalışıyor. İspatlayın diyor ya, benim değil de, demiyor bak orada. İspatlayın diyor, benim öyle bir dairem yok diyor. Peki devam edelim. Bu, diğer görsele geçelim, dörde geçelim. Şimdi Turgut Altınok yaptığı Ankara'daki mal varlıklarını açıkladığı açıklamasında şu ikinci mesajı paylaşmıştı. Demişti ki, ben şirketin Turgut Altınok, Altınok Gayrimenkul A Ş adında aile şirketinde yüzde otuz altı nokta doksan dokuz yani yüzde otuz yedi hissesine sahibim. Ve bu hisseden de, yani bu şirketteki hisseden de yüz seksen üç adet daireden altmış yedi adeti bana ait, artı on iki tane de dükkanı bana ait. Yaptığımız inşaattan bu kaldı bana diyor. Ha, bu altmış yedi tane sayı olarak çok küçük gibi gözüküyor da arkadaşlar. Ya tanesi üç milyon liradan bahsediyoruz.
Bir A V M gibi.
on iki dükkan diyoruz. Dükkanın inanılmaz büyük maliyeti var. Ee, şey var, değeri var.
Bedeli.
Şimdi bunlardan da biz şirkette ortaklığının yüzde otuz yedi olduğunu, Turgut Altınok'un Altınok Gayrimenkul'de olduğunu öğreniyoruz. Peki Altınok Gayrimenkul'ün kuruluşundan itibaren yöneticisi kim? Turgut Altınok, Hacı Mehmet Altınok.
Kardeşim.
Devam ediyoruz. Kardeşi Turgut Altınok, Hacı Mehmet Altınok. Son duruma geldiğimizde ise Turgut Altınok, Hacı Mehmet Altınok Ticaret. Buradaki Ticaret Sicil Gazetesi'ndeki bilgilerini görüyorsunuz. Sermayesi de beş yüz bin T L sermayesi var. beş yüz bin T L sermayesi var. Firmanın bilgileri burada. Peki yetkilisi kim? Hemen yine Ticaret Sicil Gazetesi'ndeki bilgilere bakıyoruz efendim.
Hacı Altın.
Hacı Altınok. Yani şirketin üzerindeki bütün malların yönetimi, satışı, kiralanması, bütün her şeyi yapmaya yetkili kişi Hacı Altınok. Yani kardeşi.
Murat, bir parantez açıp bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Genelde böyle insanlar siyasete girdiklerinde böyle şirketlerde yönetimden çekilirler ve akrabası yönetimi almış gibi görünüyor. Öyle bir durum mu bu?
Kesinlikle. Benim tahminim bu. Yani Sayın Turgut Altınok şey demişti açıklamasında. Ben siyasete girdikten sonra malım artmadı, malım azaldı dedi. Buna sevinmelisiniz dedi. Bunu söyledi. Peki buradaki amaç Turgut Altınok belediye başkanı olduktan sonra, siyasette olduktan sonra acaba sonuç olarak bütün işleyişlerini, ticari faaliyetlerin hepsini kardeşine devrettiğinden dolayı olabilir mi? Bütün mal varlığının yönetimini de kendisine devrettiğinden dolayı olabilir mi?
Ama ortak aynı zamanda hala değil mi?
Tabii hala ortak.
Ortak. Yani yönetimi sadece devretmiş, ortak.
Hala ortak. Bak orada söylüyor kendisi. Yüzde otuz yedisi şirketin yüzde otuz yedisi benim diyor.
Yani şirketin malları onun da aynı zamanda.
Yani biz e, Hacı Altınok'la ortağız. Onun neyi varsa benim de yüzde otuz yedi payım vardı şirkette.
Anladım.
Peki. Şimdi buraya kadar geldik. Şimdi bunun akabinde vergi ödemiş mi? Hayır.
altmış yedi tane Ankara'da dairesi olan, hali hazırda kiraya verilen ve satılan, gelir beyan, gelir ve, e, gelir vergisi ödemesi gereken yerde şirket vergi ödemiş mi? Hayır. Peki kaç yıldır ödememiş? üç yıldır.
Nasıl ödemiyor?
Şöyle, bunu sadece bel-, belgeleri görmediğim için tahmini söylüyorum. Gideri çok fazladır. O gideri gösterdiği için de matrahsız çıkar. Yani der ki ben kar yapamadım. Aksine zarar ettim. Ama benim de kafam aklıma şu soru işareti geliyor. Ya arkadaş sen inşaat yapmadın.
Kar yapımı kurarken nasıl zarar eder?
Sen kat karşılığı anlaştın. Müteahhit onun yükünü üstlendi. Sen direkt dairelerini aldın ve kâra geçtin. Hatta o dairelerin bir tanesinde de emlak şirketi kurdun. Emlak şirketinden de kiralamalar yaptın. İsterlerse onun da belgelerini imzalamış olduğu sözleşmeleri gönderirim. Devam edelim. Diğer görsele geçelim. Şimdi ben bunun üzerine Antalya'daki yeri araştırmaya başladım.
Şimdi Murat.
Az önce inşaatın halini gösterdim size. Antalya'daki parseller bunlar. Bunlar projenin içerisindeki e, görseller. Bu projelerin içerisindeki görsellerde böyle bir şey var. Devlet hava meydanlarıyla yazışma yapılmış. Devlet hava meydanlarıyla. Devlet hava meydanlarının içerisinde aynı zamanda e, başka e, yazışmalar da yapılmış ve izinler alınmış. Bu izinlerin neticesinde de bu izinlerin neticesinde de e, bu altı yüz altmış daire üç blok işleme konmuş. Şimdi bir tane görselimiz eksik. Onu ekleteceğim. Müsaadenizle telefonumu alayım.
Ama şeyi doğru anlamak için soruyorum. Yani burası sonuçta havalimanının yanında olduğu için ve burada on dört on beş katlı çok yüksek binalar yapıldığı için o devlet hava meydanları işletmesinden de izin almaları, yani bu alanların e, uçak inişlerine engel olmaması, o yüksek binaların olmaması için bunların olması gerekiyor.
Tabii şart, şart, şart. Çünkü orada sonar cihazları var, orada bir takım radarlar var.
Tabii radarları
Onları e, yüksekliğin etkilememesi, uçakların iniş kalkışında bir takım aksaklıklara sebebiyet vermemesi için e, şeyler alması gerekiyor. Şimdi Turgut ALTINOK diyor ki, benim diyor burada bir şeyim yok. Bu diyor benim değil ama diyor, kardeşimin diyor. Bakın bu, bu belge oradaki binanın oradaki binanın projesi, projesinin içerisindeki belgenin bir kısmı. Şimdi gerisini mahkemede açıklayacağız. Şimdi bak ne yapmışlar? Alt, kaç tane daire yapılmış?
altı yüz altmış,
altı yüz altmış tane. Peki e, burada ne var? A blokta kaç var? on dört kat.
on dört,
B blokta kaç var? on dört. C blokta kaç kat var?
on altı.
on altı kat. Peki bunun toplam oturumu ne kadar Timur? elli bin yedi yüz doksan iki metrekare. Yani on iki bin metrekare arazi olmuş size üstünde yapıldığı inşaatla birlikte inşaatın e, toplam alanı elli bin yedi yüz doksan iki metrekareye çıkmış hocam.
Evet.
Ve burası hala yok deniyor değil mi? Devam edelim şimdi. Bununla ilgili yine başka bir şeyimiz var. Onu da hemen anlatayım size. Bununla ilgili de diyor ki tapu yok. İşte bu tapu bize ait değil. Bu tapunun e, herhangi bir görseli e, sunun diyor. Hemen onu da biz sunalım. Buranın peki e, tapusu kime ait ve gerçekten arazi mi, gerçekten Altınok ailesine mi ait? Bu soru işareti değil mi? Ya varsa iddia çıkarır koyarsın. Bu projenin içerisindeki net bilgiler. Bakın bir artı bir, elli, elli dört, elli iki, elli beş metre. Gözde tapuyu da ver sana zahmet.
Hemen yanında.
Heh. Tapu da burada. Antalya Aksu Altıntaş on iki bin yüz yirmi dokuz metrekare. Sahibi kim? Hacı Altınok.
Hacı Altınok.
Evet, ailenin ve şirket ortağı olan abisinin üzerine kayıtlı.
Bu tapu üzerine on iki bin yüz yirmi dokuz metrekare araziye ne yapılmış? on iki bin yüz yirmi dokuz metrekare altı yüz altmış tane konut yapılmış.
Sen şimdi şunu mu kanıtladın Murat? Bir özet geçmek istiyorum. Sen Altınok, Turgut Altınok'un şirket ortağının ve bizzat kardeşinin o şirketle birlikte yaptığı altı yüz altmış kapasiteli toplu konutun tapusunu mu gösterdin? Yanlış mı algılıyorum?
Aynen öyle.
Peki tamam. Bir saniye bir, bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben Hürriyet nokta com nokta tr'den okuyorum. Hürriyet nokta com nokta tr'de Turgut Altınok demiş ki tırnak içi altı yüz dairenin Altınok adına tapusunu göstersin istifa edeceğim demiş.
Burada.
Şimdi arkadaşlar saat yirmi bir yirmi. yirmi bir yirmi, yirmi bir yirmide hadi yirmi bir yirmi olsun. yirmi bir yirmide sen bu tapuyu gösterdin. Ben ara ara hatırlatacağım. Bakalım hani kaç dakika geçecek, istifa etti mi, etmedi mi vesaire. Ya kendisi söylüyor. Hatta kelime oyunu da yapıyor. Bakın Altınok adına vesaire. Altınok adına tapusunu göstersin. Bakın işte gösterdi. yirmi bir yirmide gösterdi Murat Ağırel. Şimdi şu dakikadan itibaren istifa gerekiyor.
Ne istiyor biliyor musun? Neyi yapıyor biliyor musunuz? Bizim şuna inanmamızı istiyor. Bu tapu benim üstüme değil. Bakın kardeşimin üzerine.
Ama onu Ankara ile bir karşılaştırarak yapar mısın Murat? Az önce söylediğim yüzde otuz altı ortaklıktan altmış yedi daireyi nasıl gösteriyorsa burada gösteriyor mu?
Ya Turgut Altınok'la ortaklığından, yüzde otuz yedi ortaklığından yüz altmış küsür tane dairenin altmış yedi tanesi sana düşüyor da altı yüz altmış dairenin kaçı sana düşüyor?
Dan daha hiç mi düşmüyor?
Hiç mi düşmüyor?
Çok yani.
Peki şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir soru daha soralım. Diyelim ki Mansur Yavaş Sayın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı hakkında dedi ki kızının İngiltere'deki evi benim mal varlığımın kat üstünde dedi. Sonra bugün Mansur Yavaş açıklama yaptı. Dedi ki kardeşim benim üstümde mal varlığı yok İngiltere'de. Kızımın var. Kızımın malı da üç yüz seksen ay vadeli Norris kredisiyle alınmış. E, şehrin otuz sekiz kilometrede uzağında bir yerde sen demiş bırak malının e, katı katını yüzde biriyle gel orayı takas edelim demiş.
Şimdi ben de aynı soruyu şöyle soruyorum. Bu konuya girmeyeceğim. Kendi aralarındaki siyasi tartışma. Ben de diyorum ki Sayın Turgut ALTINOK, yani şeffaflığına, dürüstlüğüne inanmak istiyorum bir gazeteci olarak. Oğlunun, yeğeninin, kızlarının üzerine ne kadar daire yapılmış, hangi akaryakıt istasyonları yapılmış, hangi mal varlıkları yapılmış, şeffaf şekilde açıklasın banka kayıtlarıyla birlikte. Ha, bunları açıklamayacaksa mahkemede açıklayacak zaten. Mahkemede açıklayacak. Niye açıklayacak mahkemede biliyor musun?
Sana açtığı davada mı?
Tabii. İnanılmaz hazırlanıyorum ve çok çok önemsiyorum. Bunun sebebini de anlatacağım. Bunun sebebini de anlatacağım. Bunları araştırırken mahkemeye hazırlanıyorum ya şimdi. Benim işim gücüm mahkemeler kardeşim. Ben profesyonel sanığım. İşim gücüm yargılanmak. Yargılanırken de nerelere bakacağımızı biliyoruz. Kardeşi Yıldız Altınok. Turgut Altınok'un kardeşi. Vekalet veriyor abilerine. Diyor ki ya abi diyor babamdan mal kaldı. Bunları paylaşalım eşit şekilde. Eşit şekilde paylaşalım diyor. Tamam diyorlar. Sen bize uğraşma, sen vekalet ver bize. Vekalet veriyor gidiyor. Şimdi doğal olarak oradaki vekalet aldıktan sonra ne olur? Eşit şekilde paylaşılır mallar değil mi? Bakın ne çıktı ortaya. Yıldız Altınok, Ankara yirmi ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi. Davacı Yıldız Altınok. Davalılar Hacı Altınok, Turgut Altınok, Türker Altınok. Üç kardeş. Peki davanın amacı ne? Yıldız Altınok'un baba Hacı Mehmet Altınok'tan kalan taşınmazların intikalini sağlaması maksadıyla davalılara vermiş olduğu şu sayılı noter vekaletnamesinin kötüye kullanılması suretiyle davalılar üzerine kaydedilen Ankara Yeni Mahalle, Altındağ, Mamak, Keçiören, Çankaya ve Pursaklar'daki bir kısım taşınmazların tapularının iptali ile tescili talep edilmiştir. Yani Yıldız Altınok diyor ki ya abimler benim hakkıma girdiler diyor.
Mallarıma çöktüler diyor.
Üzerime aldılar. Kendileri üzerlerine almışlar.
Üzerine aldılar diyor. Bunların iptal edilmesi gerekiyor diyor. Dava açılıyor. Dava devam ediyor. Dava sonuçlanıyor. Dava sonuçlanıyor. Ankara ili Altındağ ilçesi Zübeyde Hanım Mahallesi filan diye bütün parseller, tapular, adalar hepsi açıklanmış. Bak şimdi bir tanesini sana anlatayım. Ankara ili Keçiören ilçesi Çiçekli Mahallesi dört bin on bir ada yirmi bir parseldeki Turgut Altınok adına kayıtlı taşınmazın tapusunun davacının hisse payı oranında iptaliyle davacı adına tescilini.
Ve mahkeme kararıyla tescillenmiş yani onun hakkına çöktükleri.
Mahkeme kararıyla tescillenmiş. Kendi öz kardeşinin hakkına girdiği mahkeme kararıyla tescillenmiş.
Bütün bunlar onlar mı?
Bütün hepsi kız kardeşinin hakkı olduğu yerler. Bazısının reddine bazısının kabulüne karar vermiş. İki liste. Şimdi ben bunu ne yaptım?
Ya pardon da kardeşine bunu yapan, kardeşine bunu yapan Ankaralılar ne yapmaz ya?
Yahu ben de Ankaralılara ne, <laughs> neler yapma.
İşin enteresanı Magdaleni'nde bunlar yok.
Ha, şimdi onu da karşılaştıracağım.
Evet, bir de o var.
Yavaş yavaş gidelim, çok bilgi bombardımanı oldu.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. dört dakika geçti. dört dakikadır hala istifa etmedi. Ben kontrol ediyorum. Ee, tamam.
Tamam, sen ondan sorumlu bakansın bugün.
Okey.
Şimdi ona geleceğiz. Şeyi hatırlatalım Murat. Ee, diğer kız kardeş de Barış Terkoğlu'nu konuşmuştu.
Şimdi Günaydın Altınok'ta Barış Tel yine Cumhuriyet Gazetesi yazarımız ve bizim meslektaşımız, aynı e, ofisi paylaştığımız ve aynı köşeyi paylaştığımız.
Hı hı.
dostumuza da bir röportaj verdi Günaydın Altınok. O da Turgut Altınok'un kardeşi. O da dedi ki, ya dedi bizim dedi daha fazla arazimiz var. Daha fazla malımız var babadan. Bunları yazmamış bile Turgut dedi. Hatta
Onunla beraber aslında bu söylediği şeyi, yani Yıldız Hanım'ın isyanını da doğrulayan bir şeyi var. Yani babam yaş yaşarken hani daha çok bir kısım malı erkeklere vermişti ama ben öldükten sonra yine ayırdığı bir kısım mal da kızların üzerine yapılacaktı.
bizde diyor, orada diyor ki
Onlara da hissedar oldular diyor.
zaten bu kızlara ayrılan arsanın da baş üstüne alınması.
Ama burada o hissedarlığın, evet.
Eşit dağıtılmamış halinin bile üzerine alınması. Ve bununla ilgili Günaydın Altınok diyor ki
Yani otuz saniye üzerine düşünsek şöyle, yani erkek kardeşinize vekalet veriyorsunuz. İzleyicilerimiz de böyle çaylarını yudumlarken bunu düşünebilirler. Erkek kardeşinize vekalet veriyorsunuz. Şimdi abim beni dinliyordur. <laughs> Yani gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. Kardeşinize kime güvenebilirsiniz hayatta ya? Vekalet veriyorsunuz. Babanızdan da size bir şeyler kalmış ve demiş ki öldükten sonra onun üzerine. O, o da ayrı bir tartışma konusu da orası geçiyorum. O sizin verdiğiniz vekaleti kötüye kullanıyor. Yani orada da bir sürü şey çeviriyorlar ve o malları sizin üzerinizden alıyorlar.
Ya kardeşine güvenmiyordur şu an, şu an büyük ihtimalle bu davayı açan kişi Yıldız ALTINOK.
Ama bir de ayrıca şöyle bir şey var. Baba da bunlar kızlara kalsın demiş. Ya bir de onu yapıyor <laughs> yani.
Evet, onu söyleyeyim.
Onu da ayrıca o vekaletnameyi e, kötüye kullanırken amaçları babanın kızlara bıraktığı şeyleri almak.
Ha, bir de yeniden altını çizelim belgeleriyle e, ortaya koyduğu için Murat.
Evet.
Bunu biz söylemiyoruz. Murat Arel söylemiyor.
mahkeme
Ankara yirmi ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nden tekrar edelim, davacı Yıldız ALTINOK. Davalıların içerisinde de Turgut ALTINOK var.
şimdi bunlar iptal oluyor. Yıldız Altınok'un üstüne geçiyor ama davada birçok olaylar yaşanmış. Davanın gidişatını da öğrendim. Bütün o davaya sirayet edenlerle de konuştum. Davanın içerisinde şahitlikler olmuş, kardeşler arasında tartışmalar olmuş falan. Hiç oraları ilgilenmiyor.
Peki tamam, şuna geçelim.
Beni ilgilendiren taraflar değil.
Burada bir sürü yeri görüyoruz biz. Ankara Keçiören ilçesi, Bağlı Mahallesi.
Tabii burada burada görmek burada görmek zor.
Bunlar şimdi... Aha.
Ya mesela diyor ki e, Ankara Keçiören ilçesi Bağlum Mahallesi iki bin iki yüz yirmi iki adet bir parsel ifrazlı dört yüz seksen beş, bunları anlayamıyoruz.
Hı. Hayır, şunu soracağım. Burada arka arkaya birçok yer var. Hani Turgut Bey paylaşmıştı ya mal varlığını.
Evet.
Bunlar orada var mı?
Yok. Yok.
Bunlar, bunlar da kayda geçirilmemiş.
Bunlar da yok. Bunlar da yok. Diğer listeyi verebilir miyiz? Ne kadarlık, ne kadarlık bir arsadan bahsediyoruz biliyor musunuz? Hani konuşurken biz garibanlar bu tür arsaların metrekaresini bilmeyiz.
Hani iki haftadır çenemiz yorulmuştu. <laughs> Züğürtler olarak biraz daha yoracaksın.
Bunları da çıkardım. Tek tek yine parsel sorgulamadan çıkardım. Bazılarının kaydını bulamadım. Ama bulabildiklerimin toplam metrekaresi yüz bin metrekare. Bu mahkemenin içerisindeki tapu kayıtları, mahkemenin bildirdiği yüz bin metrekare arkadaşlar.
beş milyon metrekareye bir yüz bin daha mı eklemiş şimdi?
yüz bin daha ekleneceğiz.
yüz bin metrekare daha yok. İşte bunlar da iptal edilenler de oldu. E, taşınmazların bütün listeleri de burada. Yeni Mahalle'de sebze bahçeleri, Altındağ sebze bahçeleri, Altındağ Beşikkaya, işte Zübeyde Hanım, Bağlum, Çankaya Çay Yolu, Çankaya Çay Yolu, yine Altındağ'da Keçiören'de, Yeni Mahalle'de.
Murat Ernet, geçtiğimiz hafta Antalya'daki anlatmadığı mal varlığını e, açıklamıştım. Burada aslında soruyla da yöneltmiştin. Bugün de diyorsun ki keşke bunlarla kalsaydı ama yüz bin metrekare daha açıklanmamış. Üstelik de kız kardeşinin davacı olduğu bir dosyada görüyoruz ki e, Turgut Altınok'un yüz bin metrekare daha açıklamadığı mal varlığı var.
Evet. Evet, üstüne ekleme yapıyorum. Diyorum ki, so
O zaman dakikayı bir kez daha Barış Pehlivan <laughs>
sekiz dakika oldu. sekiz dakikada ben hala kontrol ediyorum. sekiz dakikadır hala istifa etmedi.
şimdi Turgut Bey'e diyorum ki, bu malzemeler, özür dilerim, bu arsalar, yani Antalya'daki arsa, sizin üzerinizde değil diyorsunuz.
Bakın.
Aynı zamanda hiç ilgilenmediğinizi söylüyorsunuz ya. Ben de diyorum ki ya Aksu Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'ndeyken adam yaşıyor ve hala şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayı. Orada mı Sayın Başkan? Belediye Başkanı'nın yanına gittiniz mi? Ne konuştunuz arsayla ilgili? Arsanın karşısında hemen yanı başında bulunan yere oğlunuza ait ya da yine A K P milletvekiliyle birlikte ortak olduğunuz arsaya bir akaryakıt istasyonunu açtınız mı? Oranın imarı için konuştunuz mu? Ya çıkarı yok da. Hayır da. Adam yaşıyor. Canlı olarak şahit.
Yani bir dakika. Yani o kendisinin o olmadığını söylediği, şirketin üzerine ve kardeşinin o üzerine gözüken o Antalya'daki, Aksu'daki şu an altı yüz altmış konutun yapıldığı yerin imarı için Aksu'nun C H P Belediye Başkanı da gidiyor ve akaryakıt istasyonu için gidiyor ve imarla ilgili görüşüyor.
Ve akaryakıt, akaryakıt, akaryakıt istasyonu için. Evet.
Yani bir tanık da var. Yani o şirketin malıyla oradaki inşaatla ilgilendiğine dair belediye başkanı düzeyinde bir tanık da söz konusu.
Timur, asla saygısızlık yapmam kimsenin mesleğine karşı ama biz gazeteciler biliyorsun ki bu tür dosyaları yaptığımız zaman altını sağlam bağlarız. Ee, sadece bir tanık yok. Çok fazla tanık var. Yani Turgut Bey'in orada konuştuğu çok fazla insan var. Şahitlik yapan çok insan var. Çok insan var. Turgut Bey de bunu çok iyi biliyor.
İşte ülkede yargı olmayacak. Bunların kaynağı da soruşturulmuyor. Yani böyle devasa bir mal varlığının kaynağı konusunda babadan kaldı bitti. Olacak şey mi?
Başkalarının üzerine yapınca o mal senin olmuyor değil.
Değil.
Başkalarının üzerine yapınca görülmeyecek ya da duyulmayacak da değil. Çıkıyor ortaya. Eninde sonunda çıkıyor.
Bir soruşturulsa daha neler neler çıkar.
Görünüyor, biliniyor. İnsanların mal varlığı bizim aslında önem, önem, önemsediğimiz bir şey değil. Allah daha çok versin. Helal kazanmışsa bize ne? Bize ne kardeşim ya helal kazanmışsa?
Ya Murat böyle bir servet mi olur ya? Nasıl?
Ya
Baba, babası,
Yok, onu,
iyi de işte
babası
onun da bir gelir vergisi olmalı.
bir lokma bir hırkayla geldik diye yıllar yıllar boyunca
ne yapmaz? Barış çok doğru söylüyorsun ve ne yapmazsın biliyor musun abi?
bir lokma bir hırka.
Mülk Allah'ındır demezsin.
Evet.
Bu mülk Allah'ın falan değil.
seksen yaşında teyze sokak röportajında diyor ki, ya diyor geçinemiyorum kardeşim ben diyor. Ben diyor şu anda bulaşıkçılık yapacak yer arıyorum diyor kendime.
Pidenin kokusuna
Pidenin kokusuna özeniyorum diyor. Diğer bir anne gidip pazardan çöp topluyor.
Canı çekiyor almıyor.
Artık topluyor, çocuklarına götürüp yedirmeye çalışıyor. Emekli insanlar geçinmeyi bırak, ev sahibi olmayı bırak, geçinmenin derdinde. Üç kuruş arttıracağım diye kenara koyacağım diye türlü oyunlar yapıyor kendi aralarında ki şunu yemeyelim, bunu yemeyelim, bunu keselim, şunu yapalım, bu kadar yolu yürüyelim diye planlar yapıyorlar. üç liranın beş liranın hesabını yapıyorlar. Türkiye'de yoksulluk sınırının divana vurduğu, yükseğe vurduğu, arşa vurduğu bir yerde sen bu kadar arsa sahibi olacaksın, mülk Allah'ındır diyeceksin. Zaten neyle kandırıyorlar bu insanları? Ya vatanla kandırıyorlar, ya bayrakla kandırıyorlar, ya da Allah'la kandırıyorlar. Ne güzel ya. Allah daha çok versin. Babandan kalmışsa Allah rahmet eylesin. Daha çok versin. Ama yok deme. Yok deme. Ben cikletin vergisini öderken bu insanlar açtığı, içtiği suyun, yaktığı elektriğin vergisini öderken kardeşim vergi ödeyin ya. Vergi ödeyin. Bu kim olursa olsun. C H P, M H P, A K P, hangi parti üyesi olursa olsun, hangi belediye başkanlığına aday olursa olsun, hangi belediye başkanı olursa olsun vergisini verin kardeşim.
İşte kimin hakkını kimin hakkını çalıyorlar bir izletelim mi biraz?
Bizim anamız Allah ağladı ya. Lütfen.
Şimdi yüz lira Kur'an'ı getirin el basayım, elden aldım. İlacımı bulamadım, ilaç almaya geliyorum. Kirada oturuyorum, çocuklarım anca kendini geçindiriyor. Bir kiramı verecek durumda değilim ve iş arıyorum bulaşık yıkamak için. Bayram geldi geçti, daha benim evime kurban bayramı et girmedi et. Ekmeği şuraya koy da mis gibi geliyor. Affedersiniz pidenin kokusu ama alamıyorum. Biz bugün böyle kalırsak yarın daha beter olacağız. Gözümüzü açalım, gözümüzü açalım. Bu gözümüzü böyle yumduğumuzdan biz böyleyiz. Ben seksen dört yaşındayım. Bulaşık arıyorum, şey gideyim de çalışayım diye.
seksen dört yaşında.
Anahtarımı vereyim, evime gidin. Açın evimin halini, dolabımı. Anladınız mı? Açın da.
Bu konudan bağımsız olarak söylüyorum değerli dostlar. Eğer hakkıyla kazanan insanlara lafım yok. Bakın çok samimi söylüyorum, lafım yok. Ama yoksul halkın ödediği kamuyla, kamuya aktardığı alın teri vergileriyle ya da yoksul halkın zar zor biriktirdiği paralarla birlikte oluşturulan kamu kaynaklarını kendine hak gören herkesin sahip olduğu servet bu yoksul halktan çaldıklarıdır kardeşim. O teyzenin hakkını çaldılar. Bütün gazetecilerin mücadelesi de o teyzenin hakkını savunmak için. Soru soruyorsun, savcılığa veririz diyor. Belgeliyorsun, yalan diyor. Metin Cihan diyor ki İsrail'le ticaret yapılıyor, belgesi TÜİK'te diyor, montaj o diyor. Ardından Ticaret Bakanlığı açıklıyor. Bir belgeyi açıklıyorsun ya, resmi belgeyi. Ya tapu yok deniyor, tapu var. Üzerinde yapılan projenin detaylarını anlatıyorum. O da resmi evrak. Resmi evrakın içinden aldım onu da. Resmi evrak. Üzerine şahitlerini koyuyorum. altı yüz altmış dairenin varlığını gösteriyorum. Resimleriyle paylaşıyorum. E benim üzerime değil.
Ya bizi çok, gerçekten çok aptal olarak görüyorlar.
Aklımızla alay ediyorlar ya.
Aklımızla alay ediyorlar. Gerçekten aklımızla alay ediyorlar.
Bu ülkenin aklıyla alay ediyorlar yani.
Ve ben kabul etmiyorum. Kabul edemiyorum. Kim alırsa alsın belediye başkanlığını. Kim alırsa alsın. Ben neyin derdindeyim biliyor musun? E, Gökçe, o vergi tablosunu verir misin?
Bu tapuyu bir daha tapuyu, tapuyu da bir daha verelim Murat.
Bak tapu işte bak ara on dört dakika önce gösterdiğim tapu on dört dakikadır hala Turgut ALTINOK istifa etmedi.
Bak tapu burada.
İşte istifa ederim dediği tapu.
Altınok adına diyor işte bak burada. on iki bin yüz yirmi dokuz metrekare arazi ve üzerine yapılan projesi de bu arkadaşlar. altı yüz altmış daire. Buyurun. A, B, C blok on dört, on, on dört, on dört, on altı kat, elli iki, ortalama elli üç metrekareden bir artı bir daire.
Bak her, her zaman kalkmam, gerildim yani. Gerildiğim oradan <laughs> şey yapabilirsiniz. Bana alt komşumun oğlunun da anlayacağı şekilde. Tamam mı? Şimdi diyecekler ki çünkü Murat Ağırel belgeyi açıkladı. Bakın burada Hacı Altınok yazıyor.
Kardeşim.
Kardeşi yazıyor. Demek ki onun değilmiş.
Hı hı.
Niye böyle değili anlatıyoruz ve bu tapu aslında kendisini onu bir daha anlat. Altını çizerek.
Neden? İlk Ticaret Sihir Gazetesi ile ilgili olan e, görüntüyü tekrar verir misin rica etsem Gökçe senden? beş numaralı görüntü kardeşim. Şimdi buradaki şeyi gördünüz değil mi, altı yüz altmış konutu? Bu proje, bu resmi proje. Bakın şimdi. Burada kendisi diyor ki, kardeşim ben, ben Turgut Altınok, Altınok olarak Altınok Gayrimenkul şirketinde yüzde otuz yedi hissedarım diyor.
Kendisi söyledi zaten.
Kendi söylüyor bunu.
Nokta.
Yüzde otuz yedi hissedarım diyor.
Ya bu şirketin bütün mal varlığının da
Ortağıyım diyor.
Orta.
ortağıyım diyor.
Bütün borcuyla, karıyla, her şeyin ortağım ben bunun diyor. Süper. Şirket kime ait kuruluşta? Turgut Altınok, Hacı Mehmet Altınok. Turgut Altınok, Hacı Mehmet Altınok. Geliyoruz güncele. Burada Turgut Altınok, Hacı Mehmet Altınok ticaretin kuruluş tarihinden itibaren verileri. Şimdiki geldiğimiz Altınok Gayrimenkul. Altınok Gayrimenkul'da Altınok Gayrimenkul'ün ortağı kim? Yönetim kurulu e, üyesi diye kim gözüküyor? Hacı Altınok. Peki şu listenin içerisinde siz Turgut Altınok'un ismini görüyor musunuz? Görmüyorsunuz değil mi? Ama orada açıklıyor. Ben de bu şirketin ortağıyım, yüzde otuz yedi ortağıyım diyor.
Ortağım. Evet.
Oradan kalan malım var diyor. Turgut Altınok. Peki tapu kimin üstüneydi?
Hacı Altınok.
Buradaki kesin Hacı Altınok'un.
Yani Turgut Altınok'un, yani Turgut Altınok'un ben bu şirketin varıyla yoğuyla her şeyiyle ortağıyım dediği şirketi temsilen bir tapudan bahsediyorsun sen, doğru mu?
Ortağı yani aynen öyle. Aynen öyle.
Zaten keza o şirketin yaptığı altı yüz altmış dairelik bir toplu konuttan bahsediyorsun.
Aynen öyle. Mahkemede bile ortak yargılanıyor.
Ve aradan geçti on altı dakika, on altı dakikadır hala istifa etmedi.
E o nedenle de benim o nedenle de yeniden Ankara karşılaştırmasıyla altmış yedi dairesinden söz etmek durumunda kalıyor. yüzde otuz yedi ortaklığından dolayı.
Evet. altı yüz altmış dairenin diyelim ki kat karşılığı verdi. altı yüz altmış dairenin hepsi şirkete de ait değil.
Evet.
Diyelim ki dört yüz
Tabii.